Merhaba, bugün stres ve baş etme becerileri hakkında konuşalım istiyorum. Niye? Çünkü etrafımızdaki herkes bize ya stresli misin ya da stres yapma gibi cümleler sıkça kuruyor. Ve bu cümleleri biz her duyduğumuzda kendi kendimize aynaya döndürüp şunu soruyoruz. Acaba ben stresli miyim? Ve ben stresliysem stresimle nasıl baş edebilirim? Stres kelimesinin çıkış noktası tabii ki Latinceden. Estristia olarak kökeni var stres kelimesinin. İlk anlamı zorlanma, gerilme, baskı olarak kullanılmış. İlerleyen yıllarda 17. yüzyılda ise stres kelimesine felaket, musibet, bela, dert, keder, elem gibi anlamlar da eklenmiş. 18. ve 19. yüzyılda kavrama yüklenen anlam değişmiş ve güç, baskı, zor gibi anlamlarda nesne ve insanlara yönelik kullanılmış. Stres kelimesi hem tıpta hem de mühendislikte sıkça kullanılan kelimelerden biri. 19. ve 20. yüzyılda ise sezgi yoluyla bedensel ve psikolojik rahatsızlıkların sebebi olarak düşünülmüş. İnsanın doğal ortama uyum sağlaması gerekiyor. Biz uyum sağlamak için çeşitli yollar deniyoruz, çözümler üretmeye çalışıyoruz ve işe yaramazsa bedenimizde bir takım belirtiler ortaya çıkıyor. Psikolojik sağlamlığımızı da olumsuz etkileyen bir takım belirtiler ve yakınmalar meydana geliyor. Böyle bir görselle anlatmaya çalışacağım. 1879 yılında Claude Bernard demiş ki organizmanın dengesini bozan uyaranlara biz stres deriz. 1920'ye geldiğimizde Walter Cannon farklı bir şekilde anlatmış. İçte çevrede dengenin sürmesinin sağlanması, otonom sinir sisteminin rolü ve savaş kaç reaksiyonun devreye girmesi için bizim stres yaşamamız gerekiyor. Görselde de fark edeceksiniz. Ben bir yılan gördüğümde strese girmem gerekiyor ki kendimi koruyabileyim, oradan kaçıp gidebileyim. Çünkü hayatta kalabilmek için benim bir strese ihtiyacım var. Atalarım doğada yaşarken bir ayıyla karşı karşıya geldiklerinde hiçbir stres ya da kaygı yaşamadan "Aa, bu ayı nasıl bir şeymiş" deyip yanlarına gittilerse muhtemelen onların soyları şu an devam etmiyor. Benim atalarım o ayıyı gördüklerinde strese girdikleri ve korkup kendilerini korumaları için kaçtıkları için biz şu an dünyada hayatımıza devam edebiliyoruz. 1950 yılında Hans Selye ise demiş ki zorlanma sonucu ortaya çıkan bedenin non-spesifik yanıtı. Biz son yıllarda Lazarus'un tanımını çok daha sık kullanıyoruz. Organizmanın gereksinimlerinin organizmanın kaynaklarını aştığında ortaya çıkan durum. Yani şu arz talep dengesi bozulduğunda bizim vücudumuzda stres ortaya çıkıyor.
Günümüzde organizmaya zarar veren etkenler olarak tanımlanıyor. Endişe, gerginlik, çatışma, duygusal çöküntü, ağır dış şartlar, benlik tehdidi, güvenliğin tehdidi gibi durumlarda da ben strese giriyorum. Sanki o görseldeki o gri, mutsuz, gülücük kafalar gibi olabiliyorum. Stresin genel nedenleri nedir diye baktığımızda aslında gündelik yaşantıda hayata devam edebiliyor olmak bile bizim hayatımızda stres yaratan unsurların başında gelebiliyor. Değişiklikler karşısında strese gireriz. Gündelik sıkıntılar bizim üstümüze stres yaratır. Engelleme ya da engellenme yaşadığımızda strese gireriz. Diyelim ki küçük bir çocuğumuz var ve evden çıkmak için hazırlanıyoruz ve vakitli bir şekilde hazırlanamıyor. Biz gecikeceğimizi düşünerek ve engellendiğimiz için de strese gireriz. Bazen kendi kendimize stres yaratırız. Bitirmemiz gereken bir iş vardır fakat onu son ana kadar bitirmediğimiz için o son zamanlarda kendi kendimize stres yaratırız. Ya da bir ilişki içerisinde çatışmadan dolayı da stres yaşayabiliriz. Stresin fiziksel belirtileri neler? Bazen bedenimizi dinlememiz gerekiyor. Çünkü duygular ancak harekete geçtiklerinde biz onu fark edebiliyoruz. Baş ağrısı, uyku düzeninin bozulması, sırt, bel ağrıları, geceleri diş gıcırdatma, sabah kalktığımızda çenemizin kasılmış olarak bulmamız, bağırsak sistemimizde bir takım bağırsaklarımızda bir takım sorunların oluşması, hazımsızlık, ülser, yüksek tansiyon ya da kardiyovasküler rahatsızlıkların da altında fiziksel sebeplerin, stresin yarattığı fiziksel sebeplerin olduğunu biliyoruz. Ya da bazen çok sakar insanların da stres seviyesinin çok yüksek olduğuna dair yazılar da okuyoruz. Stresin duygusal belirtileri neler? Kaygı, endişe, çabucak ağlama, ruhsal durumun aniden değişmesi. Sanki bizim içimizde bir termometre var ve onun altında bir böyle kaynayan, fokurdayan su koyuyorlar ya da onu çok soğuk bir ortama alıyorlar. Sürekli o termometrenin gösterdiği derecenin değişmesi gibi kolay kırılganlık, öfke patlamaları, belki dürtüselliğin çok olması, kendimizi duygusal olarak tükenmiş hissetme gibi şeyleri de stresin duygusal belirtileri olarak yorumluyor bu alanda çalışan uzmanlar. Stresin zihinsel belirtileri konsantrasyon, karar vermede güçlük, unutkanlık, kafa karışıklığı, çok fazla hani gündüz hayal kurma dediğimiz şeyin yapılması ya da bir fikirle çok fazla meşgul olmak, şakaları anlayamamak, mizah anlayışımızın kaybolması, yaptığımız işteki verimin düşmesi ya da algılama, yorumlama becerimizdeki zayıflama. Beraber film izlediğimiz bir kişi o filmi anlayıp yorumlayabilirken ben çok rahat anlayıp yorumlayamıyorsam, oradaki esprileri ya da küçük noktaları yakalayamıyorsam benim kendime dönüp bir bakmam lazım. Ben şu an stres mi yaşıyorum diye. Bu arada bu stresin fiziksel, zihinsel, duygusal belirtilerin hepsini ben tıp alanında makale yazan hocalarımızın kaynaklarından almaya çalıştım ki popülist bir dil kullanmayalım. Gerçekten bu işi yapan uzmanların fikirlerini ekrana yansıtabilelim diye. Stresin sosyal belirtileri, insanlara karşı güvensizlik, başkalarını suçlamak, görüşmelere gitmemek ya da bir anda bunu iptal etmek, başkalarında hata bulmaya çalışmak, başkalarını rencide etmek, çok fazla savunmaya girmek, etrafına böyle görünmez savunmacı duvarlar çizmek, birçok kişiye küs olmak, telefonunu hemen alıp bak onu da şimdi sildim sosyal medyadan gibi yorumlarda bulunmak da benim aslında stresimin olduğunu gösteren sosyal belirtilerdir. Stresle baş etmeden önce benim karşımdakini tanıyabilmem gerekiyor. Benim stres kaynağını tanımam, fark etmem ve bu kaynağı fark ettikten sonra da bu kaynak nasıl oluşuyor? Onun üzerine zihnimde, kendi içerisinde araştırmalar yapmam, baş etme becerilerimi devreye sokmam. Yani daha önce ben bu tür stres yaşadığımda ne işe yaramıştı? Onları birazcık o zihnimin geri kalan anı belleklerinden çıkartıp geri getirmem ve mutlu sona ulaşmam. Tepemde o gri yağmur bulutuyla gezmektense kendi gücümle, kendi içimdeki baş etme becerimle güneşin doğmasını sağlamam. Stres yaratan bir takım akılcı olmayan düşünceler var. Bu bilişsel davranışçı terapide de çok fazla karşımıza çıkan irrasyonel düşünceler, bilişsel çarpıtmalar, akılcı olmayan düşünceler olarak geçen şeyler. Ben madde olarak buraya yine kaynaklardan Albert Ellis'ten özellikle alıp aktarmaya çalıştım. Filtrelemek, bir olayın olumlu yanlarını filtreleyerek sadece olumsuz yanlarını almak. Sunum yapıyoruz ve sunum bittiğinde sahnedeyiz. Birçok insan bizi alkışlıyor olmasına rağmen alkışlanmayanları takılıyoruz ve diyoruz ki bak demek ki çok kötüydü, alkışlamayanlar var. Bu filtrelemek tavrı, bilişsel çarpıtmanın bir özelliği. Siyah beyaz düşünmek, her şeyi dört dörtlük yapamadığımızda bir işin felaket olacağını inanmak. Aşırı genelleme yapmak, ben harika ve mükemmel biriyim, hayatım tamamıyla kusursuz olmalı ya da tam ters noktasında ben zaten yetersiz biriyim, neyi başarabildim ki bunu da başarabileyim diyerek geçmişteki olumsuz deneyimleri şu anki olumsuz deneyimlerle eşleştirmek. Doğrudan sonuca doğru gitmek. Yolda yürüyorum, bir arkadaşımla denk geldim ve beni görmesine rağmen selam vermedi. Ben hemen şunu söylüyorum. Bak beni gördü ve bana selam vermedi. Ben onu bu saatten sonra tanımıyorum. Ben de ona selam vermiyorum. Hiç geri planını düşünmemek. O kişi o sırada beni gerçekten gördü mü, görmedi mi? Zihninde başka şeyler mi vardı, acelesi mi vardı? Düşünmeden doğrudan A'dan hemen Z noktasına gitmek. Felaketleştirmek, sonucu aşırı derecede abartıp felaket haline getirmek. O kadar emek verdiğim iş yine yapamadım, bugünün felaket geçecek diye yorumlamak. Ya da sabah kalktığımızda tam böyle kahvaltımızı yaparken, atıştırırken üstümüze bir şey dökünce bak görüyor musun güne çok kötü başladım, kesin bugün felaket geçecek diye düşünmek ve sürekli felaket geçeceğini düşünerek o günün felaket olmasına neden olmak. Kişiselleştirmek, etrafta olan biten her şeyin kendi üzerimize alınması. Ergenlik döneminde biz zaten bunu bekliyoruz. Kişisel hikayelerin yaygın olduğu bir dönem, personal fable olarak yorumlanır hep bu. Ama biz bunu ergenlik döneminin dışında da yapıyorsak, herkes bana bakıyor, kesin bana güldü, kesin aptalca bir şey yaptım. Yemeğe geciktiğimiz için bak yemek yanmış, ev sahibi bunu ima etmeye çalıştı gibi cümleler kurup her şeyi kişiselleştirip üstüme aldığımda bu kendime yaşattığım o irrasyonel düşünceler benim stres seviyemi arttıracaktır yine. Her şeyin kontrolümde olması gerektiğine inanmak. Hep beraber yemeğe oturmak gerekiyor, hep beraber yemekten kalkmak gerekiyor. Olayların benden bağımsız gelişebileceğini kabul etmemek. Yani her şeyi kontrol edebileceğimi düşünmek. Her şeyi kontrol edebileceğini düşündüğünüz zaman stresiniz çok daha fazla artar. Mevcut stresi taşıyamayarak daha fazla stres üstünüze eklemiş olursunuz. Adaleti sağlamalıyım yanılgısı. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Herkesin doğum günü için belli bir yerden pasta alınıyor. Fakat bir şey oldu. Birinin doğum gününde o pastaneye erişim yok ve alamıyorsunuz. Bunu çok büyük bir stres haline getirmek. Ben hakkaniyeti sağlamalıydım. Bunu niye yapamıyorum diye karalar bağlamak yine stres yaratan bir şey. Suçlamak, başkasında sürekli sebep aramak. Evde sürekli çok güzel tatlılar varken ben nasıl kilo verebilirim ki, buna bir örnek. Meli malı düşünme tarzları. Kendimize sürekli sorumluluk yüklemek. Bir şey yaptık, tamam, o davranışı niye yaptığımıza dair sürekli ah etmek, keşkeler içeren cümleler kurmak. Duygusal olarak anlamlandırmak yaşadığımız olayı. Şu an diyelim bir hata yaptım sunum esnasında, bir kelimeyi yanlış söyledim, dilim sürçtü ve hemen şunu düşünmem. Ya kendimi aptal gibi hissediyorum, demek ki ben aptalım demek. Duygusal olarak yaptığım davranışı anlamlandırdığım zaman beynimde bana hemen bir stres yaratmaya başlıyor. Ve biraz önce yaptığımız tanımlardan biri eski deyim devreye giriyor ve diyor ki Bingül, bir sıkıntı yarattın ve kaç. Ya kaç ya savaş, stres oluştu çünkü bununla mücadele etmen gerekiyor diyerek çok basit bir olaydan kendimi stres içine sokma hali. Değiştirebileceğine inanma yanılgısı. Etrafımdakileri değiştiremem. Ben değişirsem ancak dünya değişir. Fakat ben sürekli etrafımdakileri değiştirmeye çalışarak da kendime aslında stres yaratırım.
Etiketlemek, kendimizi sürekli olumsuz etiketlemek, yaftalarda bulunmak, stigmazyonumuzu kendi kendimize yöneltmek, her zaman haklı olduğumuza inanmak, her zaman haklı olduğumuza inandığımız zaman da bu bizim vücudumuzdaki stresi hayli arttırır. Bu benim sınavım diye düşünmek, hep kendimizi geri plana atarak, belki de saçımızı süpürge ederek herkesin bizi çok seviyor, çok değer gösteriyor olduğuna inanmamız. Peki sonra irrasyonel düşünceler bizim hayat felsefemize ya da dünyaya bakış açımızı temsil ettiğinde ruh sağlığımız üzerinde olumsuz yansımaları olabiliyor. Anksiyete, depresyon, sosyal işlevsizlik, izolasyon, fobiler, öfke, suçluluk gibi birçok problemle karşı karşıya kalabiliyoruz. Stres yaratan bir kriz anında biz yeni ve tehlikeli bir durumdan kendimizi en iyi şekilde koruyabilmek için çeşitli mekanizmalar kullanırız. Molly Lahat 1997 yılında dünyadaki çeşitli krizlerle, kriz yaşayan insanlarla gidip çalışan bu alanda uzman bir kişi, değişik baş etme yollarını belirlemiş ve travma sonrası stresin artmasını engelleyecek bir müdahale yaklaşımı geliştirmiş. Bu yaklaşıma da 6 farklı baş etme becerisinin baş harflerini kullanarak Basic pH adını vermiş. Google'a Basic pH yazdığınızda takdir edersiniz ki fen derslerindeki o pH dengesi vesaire çıkıyor. O yüzden başa çıkma becerileri Basic pH yazdığınızda daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunlar ana hatlarıyla neler? B, inanç kanalımızı destekleyen baş etme becerileri. A, duygu kanalımızı destekleyen, sosyal etkileşimimizi destekler S kanalı, hayal gücü kanalı, bilişsel düşünce kanalı ve fiziksel etkinlik kanalı. Her birimiz bu farklı kanalları farklı olaylarda kullanıyor oluyoruz. Fakat bazılarımızın bazı kanalları kullanma becerisi çok daha yüksek olabiliyor. Amacımız bu baş etme becerilerini, Basic PH'ı öğrenip hangi alanlarda güçlü olduğumuzu fark edip diğer alanlarda da güçlü olmak için neler yapmamız gerektiğini fark etmek. Sunumun bu kalan bir 5-6 dakikalık kısmında da bu noktalarla ilgili minik bilgilendirmeler vermeye çalışacağım. İnanç kanalımız bizim değer sistemlerimiz zorlu olaylarla karşı karşıya geldiğimizde baş etmemizi kolaylaştırır. Anlam yüklemelerimiz ya da kendime olan inancım. Başımıza diyelim bir şey geldi. Tamam, bu bir kader. Bu geldi ve ben bununla nasıl baş edeceğimi bulmalıyım demek. Ya da dua etmek bizim inanç kanalımızın o noktalarda çalıştığı anlamına gelir.
Duygu kanalımız, duyguların değişik şekilde ifade edilmesini sağlayabilmek. Çocukken bu çok güzel çalışır. İlerleyen zamanlarda bozulur bizim duygu kanalımız. Çünkü üzülecek bir şey yok, ağlanacak bir şey yok, buna mı öfkelendin gibi duygularımız çok fazla yadsınır dış çevre tarafından. Böyle olunca biz de kendi kendimize sürekli öyle söyleriz. Fakat duyguları kabul etmenin en güzel yanı şudur. Sağ elimizi sol göğsümüzün üstüne hafif kalbimizin oraya koyup şunu demek. Bingül, gerçekten şu an çok öfkelendim. Bunu bile demek benim kendi duygumu kabul edip bundan sonra yoluma daha rahat devam edebileceğim anlamına gelir. Duyguları farklı şekilde ifade edebilmeyi öğrenmek, hikayeleri anlatmak, terapötik öykülerden yararlanmak, oyunlar oynamak, resimler çizmek, şarkı söylemek, bunların hepsi bizim duygu kanalımızı harekete geçiren etkinliklerdir. Sosyal kanal ise her ne kadar zaman zaman sosyal kanalımızdan uzak kaldığımızı hissediyor olsak da sosyal medyayı doğru kullandığımızda sosyal kanalımızın her zaman çok güçlü olduğunu görebiliyoruz. Bir gruba ait olabilmek, bir telefon açıp ya şu an şuna çok canım sıkıldı deyip anlatabiliyor olmak, doğru kanallardan, bunun altını çizerek anlatmak istiyorum, doğru psikiyatristlerden, doğru ruh sağlığı uzmanlarından destek almak ve doğru zamanda doğru kişilerle de destek verebilmek benim sosyal kanalımı iyi kullandığım anlamına geliyor. Hayal gücü ve yaratıcılık. İtalyan bir film vardı, hatırlarsınız belki, Hayat Güzeldir. O filmde baba çocuğunu o zorlu koşullarda hayal gücü kanalını kullanarak aslında ayakta tutmaya çalışırdı. Bazen zorlu bir, sıkıcı bir iş yapabiliyor olabiliriz ama zihnimizde daha güzel günleri düşünüyor olabiliriz. Son zamanlarda birçok noktada belki kısıtlandık. Birçok şans elimizden alındı. Fakat oğlum bile şöyle bir cümle kurabiliyor. Anne şu an evdeyiz ama havalar çok ısınınca dışarıya çıkabileceğiz. Ben o zamanı düşünüyorum. Bunu diyebilmek bizim hayal gücü kanalımızı kullanabildiğimiz anlamına gelir. Rüyalarımız bazen bu noktada bize destek olur. Mizahı kullanabilmek, bazen çok canımız sıkıldığında bazı karikatürler, ruh halimizi anlatan karikatürler bize çok iyi gelir. Bilişsel kanalımız, başınıza bir şey geldi değil, şu an salgın dönemindeyiz, pandemi dönemindeyiz. Bu videonun çekildiği dönemden bahsediyorum. Ve bu alanla ilgili sürekli bilgi toplama ihtiyacınızın olması. Aa, daha önce de olmuş, sadece şimdi değil, ilk defa bizim başımıza gelmiyor. Ve almak, problem çözme becerilerini geliştirmesi, araştırmak, veri toplamak, yorumlamak bizim bilişsel kanalımızın daha çok kullanıldığı anlamına gelir. Ve bir diğer kanalımız ise fiziksel kanal.
Hani hep deriz ya, kafanı bir pencereden çıkar, beynine oksijen girsin. Gerçekten öyle. Ben hareket ettikçe vücudumdaki stresin de dağılmasını sağlayabiliyorum. Gevşeme tekniklerini öğrenmek, bir işe odaklanıp ondan sonra o fiziksel etkinlikle çalışmaları desteklemek de benim fiziksel kanalı iyi anlamda kullandığım anlamına geliyor. Bu Basic PH'ı kuran uzman şunu da anımsatıyor. Her kanalın olumsuz bir yansıması da var. Örnek fiziksel kanalın olumsuz yansıması sürekli ağlamak. Evet, ağlamak bizi rahatlatır. Belki de duygusal olarak dengede tutar ama sürekli ağlamak bizim çok da önemsediğimiz bir şey değil. Altta yatan mutlaka bir şey vardır. Onu bulabilmek gerekir. Basic PH'ın olumlu taraflarını kullanabilmek ve kendimde bunu gözlemleyebilmek benim strese baş etme becerilerimi geliştirecektir. Çünkü hayatta hep stres olmak zorunda. Ben stresle çünkü hayatıma devam edebiliyorum. Koalanın bir türü olan uyuyan hayvan diye bir hayvan var. Belki belgesellerde denk gelmişsinizdir. Günün 22 saatini uyuyor. Çünkü hayatında stres yaratacak hiçbir şey yok. Biraz stres yaratacak meselelerimiz olmalı ki onlarla baş edebilip hayata devam edebilmeliyiz. Çünkü hayatta, yani evrimsel bakış açısıyla baktığımız zaman güçlü olan ayakta kalmıyor, hayatına devam etmiyor. Değişikliklere uyum sağlayabilen hayatına devam edebiliyor. Öykü yazma etkinliğiyle biz Basic PH'daki hangi kaynakların bizde daha baskın olduğunu kullanabiliriz. Ben ana hatlarıyla böyle bir görsel yansıtmaya çalışacağım. Belki fırsat bulup bunu kendiniz için yapabilirsiniz. İlk önce hikayeye bir isim veriyoruz. Ve daha sonra kendimiz için yapıyorsak ya da ruh sağlığı alanında çalışıyorsak, öğrencilerimiz ve danışanlarımız için bunu yapıyorsak, kağıdı böyle vermemek, her seferinde yönergeyi onların yazmasını sağlamak daha anlamlı oluyor. Böylelikle bir sonraki adımı düşünürken önümüzdeki adıma yeteri kadar önem vermeme meselesini ekarte etmiş oluyoruz. İlk başta hikayenin kahramanı ve özelliklerini yazıyoruz. Bu gerçek olabilir, hayali olabilir, çizgi film karakteri olabilir, bir filmden gördüğümüz bir kahraman olabilir. Daha sonra bu kişiye başarmak istediği bir görevin tanımını veriyoruz. O görev tanımını da detaylı bir şekilde yazdıktan sonra bu karaktere bu başarma sürecinde kim nasıl destek olacak onu yazıyoruz. Ardından kahraman ve yardımcısı görevi başarmaya çalışırken karşılarına mutlaka engeller çıkacak. Biliyorsunuz izlediğimiz her dizide, her filmde karakterin hayatı güllük gülistanlık olmuyor. Mutlaka başına bir takım sıkıntılar, sorunlar geliyor. Ne gibi engeller çıkacak onu yazdırıyoruz. Daha sonra bu engellerle nasıl başa çıkacaklar onu yazıyoruz ve sonunda ne olacak? Bu bitecek mi? Devam mı edecek? O yazılıyor. Bu hikaye yazıldıktan sonra her cümle karşılıklı okunarak Mesela şöyle demiş olabilir. Benim hikayemin kahramanı yürüyen bir apartman. Bunu seçtiyse ben hemen parantez içine hayal gücü olarak not ediyorum. Bu engellerle nasıl başa çıkacaklar? Daha önce bu engelleri yaşamış insanlardan fikir alacaklar. Biliş kanalının çalışması, sosyal kanalın aynı şekilde çalışması. Böyle her cümlenin yanına ufak tefek notlar, belki baş harfleriyle notlar alıp Basic BH'ın hangi kanallarının daha çok kullanıldığı ve hangi kanallarda kişinin kendisini güçlendirmesi gerektiğini anlamasını sağlıyoruz. İyi beslenmek olmazsa olmaz. Eskiden biz okula gittiğimiz dönemlerde beslenme piramitleri vardı. Artık sistem değişti. Biz beslenmede 4 yapraklı yoncadan bahsediyoruz. Sebze, tahıl, et ve süt ürünlerinin bir gün içerisinde mutlaka her birinden tüketilmiş olmasını istiyoruz ki vücudumuz belli bir dengede kalabilsin. Yavaşça ne olursa olsun ilerlemeye devam etmek. Çünkü durduğumuzda kaybediyoruz. Bu sözün söylediği gibi kazananlar hiçbir zaman hata yapmayanlar değil, asla pes etmeyenlerdir. Hayatımız hiçbir zaman güllük gülistanlık olmayacak. Her zaman stres yaratan bir şeyimiz olacak. Çok fazla sınavımız olacak, baş etmemiz gereken problem olacak. Hastalıklarla mücadele edeceğiz. Kendimizi belki de yeteri kadar anlatamadığımızı düşündüğümüz kişilerle mücadele edeceğiz. Hep bir mücadele içinde olacağız. Hayat kesinlikle bir şey başardığınız zaman onun varış noktası olduğu bir yer değil. Hayat her zaman bir yolculuk, süren bir yolculuk ve pes etmediğimiz zaman o gemimizi limana hangi fırtınalara yakalanmış olursak olalım getirebildiğimiz zaman başarmış oluyoruz. Dilerim faydalı ve keyifli bir sunum olmuştur. Teşekkür ederim.